meitsuse a yeina a rajna ha hamben teni hu ye kure vet vede al na fi ve ahnadin ve fecr fecr na fi aydihim etabela yeşkürüm sübhanellezi hale halekal azvece kulleha mimma tüm bütün ardu ve min en füsihim fusi, ve mimma la yalemin, ve ayetü lehümün leylü neslehü Mümhennep hâle faiz-i hın muslimun. Güz-e şems-i pecrî limus tekâr-i lehâ zâlike. Tebbir-i aziz-i alîm vel kamerâ kader-i nahû. lekel urcunu her urc kendi urcunu urcunun kadim leş suyen beir lena rikel kamera, kameri kamer evelleyhul tabi kull neha riva kullün fi Sie fänekin jestwe jest değil mi? Daha bitmedi ki. Bitmedi. Hadi oku.